Merhaba çocuklar. Ee, bugün olduğunuz İngilizce denemesinin çözümlerini anlatacağım şimdi size. Birinci soruyla başlayalım. Ee, which of the following can be the prediction of Kevin demiş. Yani prediction öngörü demek. Gelecekle ilgili bir tahmin yapacağız buradaki duruma göre. He didn't practice much for her uh, driving test. Yani e, Helen'ın e, ehliyet sınavı için fazla pratik yapmadığını söylüyor. Dolayısıyla sınavda başarısız olacağına yönelik bir tahmin yapmamız lazım. A şıkkında she'll definitely pass the test. Kesinlikle testi geçecek diyor. B'de she'll never drive a car. Asla araba kullanmayacak. C'de she'll probably fail the test. Büyük ihtimalle sınavda başarısız olacak. D'de ise she'll get a good job e, demiş. E, Helen sınav, e, driving teste hazırlanmadıysa veya fazla pratik yapmadıysa e, büyük ihtimalle she will probably fail the test, yani e, sınavdan başarısız ayrılacak şıkkını işaretlememiz gerekecek birinci sorumuzun cevabı olarak. İkinci soruda e, which can you buy for him as a present demiş. E, yani yukarıda verilen duruma göre e, bir hediye almamız gerekiyor. My brother likes doing sports at the weekend and archery is his favorite sport. Yani okçuluk en sevdiği spormuş. Dolayısıyla ok için bizim bir yay almamız gerekiyor. Burada da cevabımız Bursa olacaktı. Üçüncü soruda which question doesn't have an answer in the invitation card demiş. Yani davetiyede e, cevabı olmayan soruyu bulacağız. Where is the party? Parti nerede? Place, e, pardon, place Heaven Cafe. E, Heaven Cafe'de olacak. What time does the party start? Saat kaçta başlıyor? Saat ikide, öğlen ikide başlıyor. Will Cecil go to the party? Cecil gidecek mi partiye? Bunun cevabını veremiyoruz. What day is it? Date Saturday, seventh of April. yedi Nisan'da olacak. Parti Cecil içinmiş. Cecil belki de partiye gelmeyecek. Bunu bilemeyiz. Cevabımızın C şıkkı olması gerekiyor. Dördüncü soru. What kind of a party is it? Bu ne tür bir parti? Bu mezuniyet partisi, yani graduation party. A şıkkı doğru cevabımız olacak. Beşinci soruda which of the following is false according to the chart? Yani tabloya göre hangisi yanlıştır demiş. İki tane e, karakterimiz var burada. T ve Laurel.
E, T and Laurel like watching cartoon. Cartoon'a bakıyoruz. İkisinde de artı var. Dolayısıyla ikisini de sevdiğini söyleyebiliriz. Laurel likes sitcom but e, T doesn't. Sitcom'a bakıyoruz. Evet, T sitcomları sevmiyor. Laurel seviyor. Laurel thinks sports program boring. Sport programlara bakıyoruz. Laurel'de eksi görüyoruz. Dolayısıyla yine sevmediğini, sıkıcı bulduğunu diyebiliriz. T and Laurel always want to learn about last events. Yani last events dediği şey son olayları öğrenmek istediklerini söylemiş her ikisi için. Bunun için de haberleri izlememiz gerekiyor. T ve Laurel'ın ikisinde de haberlerde eksi görüyoruz. Dolayısıyla işaretlememiz gereken şık D şıkkı olacak. Altıncı soruda bir hayvan tanımlanmış ve bu hayvanı bilmemiz, bizden işaretlememiz isteniyor. It's a mammal with long legs. Uzun bacaklı bir memeli bir hayvan. It's habitat in Australia. Avustralya'da yaşıyor. It can jump and run very fast. E, zıplayabilir ve çok hızlı bir şekilde koşabilir. Bu tanıma uygun hayvanımızın kanguru olması lazım. C şıkkı. Yedinci soruda according to the information above, who graduated from university? Yukarıdaki bilgilere göre kim üniversiteden mezun olmuş, bunu bulmamız gerekiyor. Hemen Eleanor'a bakıyoruz. Eleanor'da I got my university diploma last week. Geçen hafta üniversite diplomamı aldım diyor. Dolayısıyla e, bu arkadaşın Eleanor'un üniversiteden mezun olduğunu söylememiz mümkün. E, dolayısıyla C şıkkını işaretlememiz gerekiyordu bu soruda. Which of the following complete the sentence? Sentence. E, bu cümleyi tamamlayan e, cümleyi bulmamız gerekecek. I go jogging every morning because. Her sabah e, koşuya çıkarım çünkü diye devam etmiş. I like healthy food. Food'un koşuyla bir alakası olamaz. I'm ready for the match. E, maç için hazırım. Bu da şu an olan bir durum. Yani e, düzenli olarak yaptığımız bir iş değil. I want to be healthy. Sağlıklı olmak istiyorum. Verilebilecek bir cevap. Because I don't like it diyemeyiz. E, jogging'i her sabah koşuya çıktığını söyleyen bir kişi çünkü bunu sevmiyorum demez. Dolayısıyla cevabımızın C şıkkı olması gerekiyordu. I want to be healthy. Evet, burada yine bir paragraf, küçük bir paragraf verilmiş. Buradaki e, cümleyi tamamlamamız gerekecek. Which of the following completes the paragraph? Kim Basinger is an actress.
She is very blah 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 because everybody knows her. Şimdi herkesin tanıdığı bir kişi ünlüdür. Dolayısıyla famous veya well known gibi bir kelime aramamız lazım ki famous'ı A şıkkında görüyoruz. Dolayısıyla cevabımızın A şıkkı olması gerekiyor. Son soru. What does Tom ask Jerry? Tom ve Jerry arasında geçen bir e, diyalog var. Tom bir soru soruyor. Jerry de never because I hate winter sports. Winter sports dediğimizde aklımıza e, kış sporlarının gelmesi lazım. Do you go swimming every summer? Bu zaten yazla alakalı bir soru. How often do you go skiing? Skiing karda kayak yapmak demek. Why do you like winter sports? Why sorusuna never'la cevap veremeyiz. Do you like winter games? Yine do you like winter games sorusunun never'la cevabı olamaz. How often bir sıklık bildiren bir e, soru kelimesi diyeyim. E, ne sıklıkla e, kar üstünde kayarsın gibi bir sorunun cevabı hiçbir zaman, çünkü e, ben kış sporlarını sevmem şeklinde olabilir. Teşekkür ediyoruz.